Köpeklerdeki dışkıya ve idrara dil atma, özellikle idrarı yalama davranışı aslında köpek dünyasında bu davranış son derece doğal ve beklenen bir durumdur. Biz insanlar için idrar ya da dışkıyı koklamak veya ona dokunmak tiksindirici görünebilir. Fakat köpekler açısından bu iletişim kurmanın en önemli yollarından biri. Çünkü köpekler dünyayı gözleriyle değil, büyük oranda burunlarıyla algılar. Onlar için her koku kapsamlı bir bilgi paketidir. Özellikle idrar ve dışkı bir köpeğin diğer köpekler hakkında inanılmaz derecede detaylı bilgiler alabileceği büyük bir kaynak gibidir. Bir köpek başka bir köpeğin idrarını veya dışkısını kokladığında onun yaşı, cinsiyeti, sağlığı, stres seviyesi, neyle beslendiği, bölgedeki hakimiyet durumu ve hatta çiftleşmeye hazır olup olmadığı gibi pek çok bilgiyi saniyeler içerisinde çözümleyebilir. Bu davranışın bir adım ötesi de küçük bir dil atmadır. Yani köpeğin idrarı hafifçe yalaması veya dışkıya minimal bir temas yapması. Bu durum tamamen tiksintiyle değil, daha derin analiz isteğiyle ilgilidir. Nasıl ki biz bir ilacın kutusundaki büyük yazıları okuduktan sonra daha detaylı bilgi almak için küçük yazılara bakıyoruz, köpekler de kokunun yanında tadı analiz ederek bilgiyi genişletir. Tat reseptörleri kokunun taşıdığı bazı ince ayrıntıları tanımlar ve köpek için tam bir rapor oluşturur. Dolayısıyla bu davranış köpek dünyasında olağanüstü normaldir ve onların sosyal yaşamının, iletişim biçiminin çok doğal bir parçasıdır. Bizlere garip gelse de onlar için tamamen biyolojik ve içgüdüsel bir bilgi toplama yöntemidir.